Merhaba, bugün elimizdeki kaynaklarla altına e, yani hem dünyadaki hem de Türkiye'deki yerine şöyle bir detaylıca bakalım diyoruz. Amacımız bu değerli metal neden bu kadar önemli, özellikle Türkiye için ne ifade ediyor, bunu ana hatlarıyla ortaya koymak. Peki nedir yani altını bu kadar özel kılan? Sadece o göz alıcı sarı rengi mi gerçekten?
Ya o renk tabii ki ikonik ama işin özü çok daha derinlerde. Altın kimyasal olarak çok stabil bir metal. Yani paslanmıyor, kolay kolay başka bir şeyle reaksiyona girmiyor, doğada saf bulunabiliyor. Bu fiziksel özellikleri onu işlemek için e, çok elverişli kılıyor. Ama asıl değeri ona tarih boyunca yüklenen ekonomik ve kültürel anlamdan geliyor diyebiliriz.
Nasıl yani?
Şöyle düşünün, Mısır firavunlarının hazinelerinden Roma sikkelerine kadar hep bir güç, bir zenginlik sembolü olmuş. Tarih boyunca bu hiç değişmemiş.
Anlıyorum, statü göstergesi yani. Peki günümüzde? Hala aynı mı? Enflasyon artınca falan herkes altına koşar ya, o mesele.
Aynen öyle. Enflasyona karşı bir koruma aracı gibi. Bir de tabii merkez bankaları var. Onlar için de kritik bir rezerv aracı.
Şey vardı değil mi, Bretton Woods sistemi?
Evet evet, bin dokuz yüz yetmiş bire kadar Amerikan doları bile altına endeksliydi. O sistem bitti ama altının merkez bankaları nezdindeki e, stratejik önemi hala devam ediyor. Nitekim bizim Merkez Bankamızda, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası da iki bin on yediden beri altın rezervlerini arttırma yönünde adımlar atıyor.
Peki Türkiye bu küresel resimde tam olarak nerede duruyor? Rezervlerimiz ne durumda? Yani potansiyelimiz nedir?
Türkiye altın potansiyeli açısından oldukça şanslı sayılır. M T A yani Maden Tetkik Aramanın verilerine göre e, potansiyel rezervimiz yaklaşık altı bin beş yüz ton civarında olduğu tahmin ediliyor. Bu ciddi bir rakam.
altı bin beş yüz ton potansiyel. Peki bunun ne kadar çıkarılabilir durumda şu an?
Ha, işte o kısım daha farklı. Şu an ekonomik olarak çıkarılabilir, yani kanıtlanmış, işletilebilir rezervler dediğimiz kısım yaklaşık bin beş yüz ton civarında.
Anladım. Nerelerde yoğunlaşıyor bu rezervler peki?
Daha çok Ege bölgesinde, Uşak, Bergama tarafları, sonra İç Anadolu'da Eskişehir ve Doğu Anadolu'da Erzincan gibi bölgelerde önemli yataklar var.
Peki kim çıkarıyor bu altını? Ve çıkan altın nereye gidiyor? Ekonomiye nasıl bir katkısı oluyor?
Sektörde hem Koza Altın gibi güçlü yerli firmalarımız var, hem de Tüprak, Anagold gibi e, yabancı ortaklı büyük şirketler faaliyet gösteriyor.
Elimizdeki verilere göre iki bin yirmi üçte yaklaşık otuz beş ton civarı bir üretim yapılmış. Hedef de oldukça yüksek, iki bin yirmi altıda yıllık yüz ton üretime ulaşmak gibi bir plan var.
yüz ton. Ciddi bir hedef. İstihdama ve ekonomiye katkısı ne peki?
Şu an için sektörün on beş binden fazla kişiye doğrudan iş sağladığı söyleniyor. Yıllık ekonomik katkısının da yaklaşık bir nokta beş milyar dolar olduğu tahmin ediliyor. Devlet de tabii bundan pay alıyor, çıkarılan altından yüzde iki ile yüzde dört arasında bir devlet hakkı alınıyor.
Üretilen altın ne oluyor sonra?
Bir kısmı tabii yurt içinde işleniyor, kuyumculuk sektörüne gidiyor falan. Ama önemli bir bölümü de İstanbul Altın Rafinerisi, Nadir Metal gibi rafinerilerde işlenip uluslararası standartlarda külçe haline getiriliyor. Sonra ya Borsa İstanbul'da işlem görüyor ya da doğrudan yurt dışına ihraç ediliyor.
Bu kadar büyük bir üretim hedefi ve faaliyet olunca ister istemez çevre konusu da gündeme geliyor tabii. Özellikle Kaz Dağları gibi hassas bölgelerdeki tartışmaları hatırlıyoruz.
Evet, bu çok önemli ve hassas bir nokta. Altın madenciliğinin özellikle de e, siyanür liça, liçatı gibi bazı yöntemlerin potansiyel çevresel riskleri olduğu biliniyor. Toprak kirliliği, su kaynakları, biyoçeşitlilik gibi konular var.
Peki buna karşı önlemler yok mu?
Var tabii, olmaz olur mu? Türkiye'de bu riskleri yönetmek için yasal düzenlemeler mevcut. ÇED raporları zorunlu biliyorsunuz. Bakanlıkların sıkı denetimleri var. Ayrıca maden sahalarının faaliyet bitiminde rehabilite edilmesi, yani doğaya geri kazandırılması yasal bir zorunluluk. Sürdürülebilir madencilik ilkeleri, çevreye duyarlı teknolojiler giderek daha fazla konuşuluyor, konuşulmalı da. Dengeyi bulmak şart.
Peki biraz da küresel bakalım. Dünyadaki altın rezervleri tükeniyor mu? Sürekli yeni maden haberleri duyuyoruz ama bir yandan da kaynaklar sınırlı.
Şimdiye kadar yeryüzünden çıkarılan toplam altın miktarının yaklaşık iki yüz beş bin ton olduğu tahmin ediliyor. İlginç olan şu ki bu altının çok büyük bir kısmı hala bir şekilde dolaşımda. Mücevher olarak, külçe olarak kasalarda, hatta elektronik cihazların içinde. Yani kaybolmuyor pek.
Geri dönüştürülebilir yani.
Aynen, neredeyse tamamen geri dönüştürülebilir. Henüz çıkarılmamış bilinen rezervler ise e, çeşitli kuruluşların tahminlerine göre elli bin ton civarında. Tabii teknoloji geliştikçe yeni yataklar bulunabiliyor. Eskiden ekonomik olmayanlar devreye girebiliyor. Ama şunu da unutmamak lazım, geri dönüşüm önemli olsa da tek başına sürekli artan talebi karşılamaya yetmiyor. Yeni üretim hala gerekli.
Anlıyorum. O zaman özetlersek, altın hem o binlerce yıllık tarihi ve kültürel ağırlığıyla hem de modern finans sistemindeki e, kritik rolüyle hala sahnenin önemli oyuncularından biri.
Türkiye'de bu oyunda sahip olduğu potansiyel rezervler ve artan üretim hedefiyle dikkat çekiyor.
Kesinlikle öyle. Ekonomik katkısı, yarattığı istihdam, finansal istikrar aracı olması önemli artıları. Ama tabii madalyonun diğer yüzünde dediğimiz gibi çevresel ve sosyal sorumluluklar var. Bu dengeyi çok iyi kurmak gerekiyor.
Peki son olarak şunu düşünelim. Her şeyin bu kadar dijitalleştiği, işte kripto varlıkların, dijital paraların konuşulduğu bir çağdayız. Binlerce yıllık geçmişi olan bu fiziksel metalin, yani altının, geleceğe ne olacak sizce? Finans dünyasındaki yerini koruyabilecek mi, yoksa rolü zamanla dönüşecek mi? Bu da sanırım üzerinde biraz kafa yormamız gereken bir soru, değil mi?